Aslında bu sözlerin üzerine benim söz söylemem doğru değil. Hadi bakalım eyvallah deyip gitmem gerekiyordu. Ama su konusuyla ilgili, kuraklıkla ilgili arkadaşlarımız çalıştılar ve o çözüm önerilerimizi paylaşmak için sözlerime devam edeceğim. Yoksa bu ferasetin, bu irfanın üzerine tek kelime etmeden saygıyla selamlayıp gitmek vardı. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Önemli bir şey söyledi yalnız. Kadınların zaferi olacak dedi inşallah. Biz Türkler için ağaç kutsaldır. Hatta çok sevdiğim bir arkadaşımın Türk şaman inancında ağaç kültüne dair doktora tezi var. Yani dikkatle okuduğum bir tez. Dolayısıyla ağaç kültü, ağaç kutsallığı genetiğimize, kültür kodlarımıza iliştirilmiş bir konu. Ama bugün ağacına, ormanına, denizine sahip çıkmayan bir iktidar var. Ağacına, denizine, suyuna, bitkisine sahip çıkmayan Türk'üm diye gezemez. Memleketin dört bir yanında cennet doğamız, cennet kalsın diye mücadele veren o koca yürekli insanlarımıza başta Ayşe Hanım'ın şahsında selam olsun. Her birinizi bütün milletvekili arkadaşlarım adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Rant uğruna her şeyi mübah görenlerin devri artık bitiyor. Buradan bir kez daha ilan etmek istiyorum. İYİ Parti olarak doğa konusunda tavizimiz yok, olmayacak. Doğayı korumak için atılan her adımın amasız, fakatsız yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, bugün Türkiye'nin her bir noktası iktidar tarafından esir alınmış durumda. Her yerden ahlaksızlık, yolsuzluk ve hırsızlık fışkırıyor. Bu çürümenin ortasında milletimiz geçim derdinde, iş derdinde, can derdindeyken iktidar hala satıp savmanın, hala o 5 müteahhidin kasasını doldurmanın, hala Kanal İstanbul'un derdinde. Belli ki iktidardakiler bu milletin ekmeğine, aşına, soluduğu havaya, içtiği suya, yani hayatına kastetmişler. Belli ki milletin umutlarını söndürmeye yemin etmişler. Ama andolsun şart olsun. Bu ihanete geçit vermeyeceğiz. Fatih'in İstanbul'un boğazına o yağlı ilmeği geçirtmeyeceğiz. Marmara ölürken, Deprem tehdidi ortadayken o ihale kenelerinizin daha fazla semirmesine müsaade etmeyeceğiz. Bilimin tüm uyarılarına rağmen, ekonomistlerin ikazlarına rağmen İstanbullu açıkça istemiyorum derken kime ne söz verdilerse ısrarla ve inatla yapacağız dedikleri o ucube kanalı yapmalarına, Marmara'yı, İstanbul'u ölüme mahkum etmelerine izin vermeyeceğiz. Bu proje İstanbul'a yeni bir ihanettir. Bu proje milletimizin kutlu iradesine yapılan bir saygısızlıktır. Bu proje hattı zatında bir proje değil, düpedüz bir soygun planıdır. Buradan oranta göz diken, bu soyguna ortak olmaya heveslenen yerli ve yabancı her kim varsa onlara seslenmek istiyorum. Boşuna heveslenmeyin. Boşuna avuçlarınızı oluşturmayın. Bu devran dönüyor. İlk seçimde bu iktidar gidiyor, bu saray sefası bitiyor. Şimdiden uyarıyorum. O kutlu gün geldiğinde, milletimiz yetkiyi verdiğinde bir kuruş bile alamazsınız. Sayın Erdoğan ve AK Parti iktidarına güvenip de sakın ola bu hukuksuzluğa, sakın ola bu vicdansızlığa ortak olmayın. Sonra çok üzülürsünüz. Demedi demeyin. Buradan açıkça hem arkadaşlarımın huzurunda hem milletimin huzurunda açık net bir şekilde söylüyorum. Bir kuruş alamayacaksınız, ödemeyeceğiz. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, iktidar Kanal İstanbul fantazileriyle oyalanırken, müsilaj sorununu millet bahçeleriyle çözmeye niyetlenirken iktidarın beceriksiz ellerinde ülkemiz hayati risklerle karşı karşıya kalıyor. Maalesef artık ülkemizin önündeki en büyük tehlikelerden biri de susuzluk. Bütün yapılan çalışmalar iklim değişikliğinin sonucu olarak bu sene yaşadığımıza benzer kuraklıkları önümüzdeki yıllarda da yaşayacağımızı gösteriyor. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin son raporuna göre sıcaklık artışları 2050 yılı için 2,5-3 derece civarında olacak ve bu 100 yılın sonunda 6 dereceyi bulacak. Bugün sıcaklığın 1 derece artması kum fırtınalarından kasırgalara, kuraklıktan aşırı yağmurlara, sayısız felakete neden olurken sıcaklık 6 derece arttığında yaşayacaklarımızı siz düşünün. Artık bir gerçeği kabul etmek zorundayız. İklim, kuraklık ve susuzluk anlamında dünyada artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Türkiye'de ise önlem almadığımız takdirde her şey çok daha kötüye gidecek. Bu sözlerimi felaket tellallığı zannetmeyin. Tam tersine eğer zamanında önlem alırsak çocuklarımızı susuzluğa mahkum etmemek hala elimizde. Yapmamız gereken tek şey hep birlikte adım atmak. Değerli dava arkadaşlarım, Dünya Bankası bulgularına göre küresel anlamda su tehdidinin en yüksek olduğu bölgelerden birinde yaşıyoruz. Üstelik sanılanın aksine su zengini bir ülke de değiliz. Dünya Kaynaklar Enstitüsü araştırmalarına göre su fakirliği konusunda 32. sırada yer alıyoruz. Çöl ülkesi olarak bildiğimiz Irak, Mısır, Sudan gibi ülkeler bile su kaynakları konusunda bizden daha iyi durumdalar. Nitekim DSİ rakamlarına baktığımızda durumun vahametini anlıyorsunuz. 9 yıl içerisinde ortalama yağışımız neredeyse yarı yarıya azalmış. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin raporlarına göre ise yalnızca 2020 Kasım ayında yağışlar normalin %49 altında gerçekleşmiş. Daha da kötüsü bazı bölgelerde bu azalma yer yer %80'lere kadar çıkmış. Ayrıca bu yağış azlığı kurak olarak bilinen Güneydoğu illerimizde değil, tam tersine Ege ve Marmara bölgelerimizde gerçekleşmiş. Yani susuzluk şu an ülkemizin her bölgesini tehdit ediyor. Ülkemizde kullanılan toplam suyun %74'ü tarımda kullanılıyor. Tam da bu yüzden aç ve susuz kalmamak için üzerinde durmamız gereken politikaların başında tarımda suyun verimli ve etkin kullanılması geliyor. Boğaziçi Üniversitesi'nin yaptığı çalışmalar önlem alınmadığı takdirde 2050 yılına geldiğimizde ürünlerde %25 ila 50 arası verim kaybı yaşayacağımızı işaret ediyor. Verim kaybının ve makroekonomik kayıpların doğal bir sebebi olarak da tüm ürünlerin fiyatında ciddi artışlar olması bekleniyor. Yine Boğaziçi Üniversitesi'ne göre ürün bazında fiyat artışları önümüzdeki yıllarda %84'ü bulacak. Daha iklim krizinin başlarındayken bile gıda fiyatlarını kontrol edemeyen bu iktidar, krizin etkileri daha ciddi hissedildiğinde ne yapacak? Orası belli değil. Belli değil diyorum çünkü